DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese yepyeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün yirmi sekiz Şubat Çarşamba günündeyiz. Haftanın ortasında Bitcoin'den inanılmaz pozitif bir fiyatlama geldi ve bu fiyatlamada altmış bin dolar seviyesi gözlemlendi arkadaşlar. Bitcoin'de altmış bin dolar seviyesi görülürken Ethereum ondan geriye kalmadı. Ethereum'da yaklaşık olarak üç bin üç yüz elli dolar seviyeleri gerçekleşti arkadaşlar. Piyasadaki risk iştahı da oldukça yükseldi arkadaşlar ve açgözlülük endeksinde seksen puan seviyeleri gözlemleniyor. Bu böyleyken meme coinler, diğer altcoin'ler, A I coin'leri, Metaverse coin'leri ve daha fazlası birçok kripto para biriminde de çok güzel bir hareketlilik söz konusu arkadaşlar. Piyasa genelinde de halving öncesinde beklentiler sanki gerçekleşiyor gibi ama şöyle bir dezavantajımız da var. Bildiğiniz gibi Ethereum'un, e, halving'i öncesinde yine biz bir fiyatlama görmüştük Ethereum tarafında. Bitcoin'de normal fiyatlama gerçekleşirken Ethereum tarafında oldukça güzel bir fiyatlama yaşanmıştı. Ama halving sonrasında beklediğimiz seviyeler gerçekleşmedi. Çünkü biz bunu zaten öncesinde fiyatlamış olmuştuk. Zaten piyasada hep bizim söylediğimiz bir söz vardır. Piyasada beklentiler alınır, gerçekler satılır diye bu sözü de aklımızdan unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Bir düzeltme gelebilir mi? Bunu biraz sonra teknik görünüm tarafında inceliyor olacağız ama öncelikle bir geleneksel piyasalarda ne var? Ekonomik takvimde önümüzdeki hafta neler yaşayacağız? Bunlar da bizim için oldukça önemli biliyorsunuz ki evet şu anda halving vesaire gibi durumlar bizim daha çok önceliğimiz ama yine biz dünya piyasasına da bir noktada bağımlı durumdayız arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle dünya piyasasında neler yaşanıyor bir onlara bakalım. Ardından kripto paralardaki haber gelişmelerine bakalım ve sonrasında teknik görünümle yayınımızı sonlandıralım. Hemen geçiyorum. Şimdi ekonomik takvim açısından zaten, e, çarşamba gününün öncesindeki fiyatlama, yani pa-, çarşamba gününün öncesindeki verileri es geçiyorum şu an içerisinde ve yarın gün içerisinde biz neler yaşayabiliriz bir de onlara bakalım. Hatta şu çarşamba günü A B D tarafından gelen, e, tarım dışı istihdam, özür dilerim, gayri safi yurt içi hasıla verisinin dördüncü çeyrekte açıklandı. iki bin yirmi üç senesine dair dördüncü çeyreklik verisi üç nokta iki olarak geldi. Yani ekono-, ekonomik daralma söz konusu A B D tarafında. Bunun yanı sıra Perşembe günü yani yarın neler yaşayabiliriz? Yarın bu arada hafta, ayın, ya Şubat ayının son günü arkadaşlar. dört senede bir yirmi dokuz çekiyor bildiğiniz gibi. Ee, Cuma günü bizim için yeni bir ay, yeni bir başlangıç. Keşke pazartesi olsaymış. Bizim gibi obsesifler için biraz zor bir, e, olay diyebilirim arkadaşlar bunun için. Perşembe gününe bakalım. Öncelikle saat on sıfırda yurt içinde gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Yine dördüncü çeyreklik verisinin beklentisi ekonomik daralma olması yönünde üç virgül beş beklentiler arasında arkadaşlar. Bunun yanı sıra A B D tarafında çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi ve listesi açıklanacak. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var ve A B D tarafından gelecek olan bu verinin beklentisi ise iki yüz dokuz bine çıkması yönünde bir önceki haftaya nazaran arkadaşlar. Cuma gününe bakalım. Çin tarafında P M I verisi var. Ee, bunun dışında on üç sıfırda Avrupa tarafında enflasyonu alacağız. iki virgül beşe düşmesi bekleniyor Şubat ayının verisi arkadaşlar ve A B D tarafında yine P M I'ler söz konusu. Dolar endeksinde, e, açılış saatiyle beraber bir miktar yükseliş yaşandı arkadaşlar. sıfır virgül on dokuzluk yükselmeyle beraber yüz dört bandının sınırında seyreden bir dolar endeksi söz konusu. Ee, bunun yanı sıra BIST yüze bakalım. BIST yüzde bugün içerisinde bir miktar gevşeme yaşandı. sıfır virgül otuz ikilik gevşeme ile birlikte dokuz bin yüz elli puana geriledi arkadaşlar. Dow Jones endeksi otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki puanda sıfır virgül yirmi beş eksiyle. S and P beş yüz endeksi beş bin yetmiş sekiz puanda sıfır virgül on yedi artıyla, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on altı bin otuz beş puanda sıfır virgül otuz yedi artıyla birlikte ve son olarak, e, ons altın tarafı sıfır virgül yirmi üç bandıyla beraber artışla beraber iki bin otuz beş dolar bandına yükseldi arkadaşlar. Şimdi kriptolara hemen hızlı bir geçiş yapıyoruz arkadaşlar ve total market cap yani piyasadaki para hacmi, para büyüklüğü iki nokta yirmi dört trilyon dolar değerinde ve günlük bazda neredeyse yüzde dört buçukluk bir artış var arkadaşlar. Oldukça muazzam bir rakam. Hatta pazartesi yanlış hatırlamıyorsam bir nokta doksan yedi trilyon dolar değerinde gibi bir şeydi piyasa, e, büyüklüğü arkadaşlar. Ve Bitcoin'in altmış bin doların üzerine çıkmasıyla birlikte iştahında arttığını buradan gözlemleyebiliyoruz. Bunun yanı sıra Bitcoin'in dominansı yüzde elli iki nokta dokuz bandına yükseldi. Yaptığımız yayında, pazartesi günkü yayınımızda yüzde elli seviyesindeydi neredeyse ama, e, yükselişlerle beraber yüzde neredeyse elli üç bandına yükselmiş oldu. Piyasa hakimiyeti Bitcoin piyasanın yarısından fazlasını domine ediyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra Ethereum tarafında da bir miktar Bitcoin'deki yükselişle beraber geri çekilme yaşansa da yine de yüzde neredeyse on sekiz seviyesinde diyebiliriz arkadaşlar. Halving'e elli iki gün kaldı. Halving Nisan ayı içerisinde gerçekleşecek. Büyük ihtimalle bizim Ramazan bayramından sonraki bir süreye denk geliyor olacak ama hani bakacağız arkadaşlar buna da. E, elli iki gün sonra halvingimiz var ve fiyatlamalar başladı arkadaşlar. Ama, e, düzeltmeler gelebilir. Buna bence dikkat etmekte fayda var. Buna da dikkat etmekte gerçekten büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet şu an altmış bin dolar seviyesinde ama piyasanın bir miktar, e, en azından E, geri çekilmelerine e, dikkat edersek canımız yanmaz. Evet, biz yükseliş bekliyoruz. Halving öncesi altmış dokuz bin dolar seviyelerine yükselmesini bekliyoruz. Genel olarak piyasanın beklentisi bu. Ama, e, düzeltmeler gelmeden direkt olarak çıkması zaten hani soluksuz olarak çıkması bazılarının canını çok fazla yakacak. Buna da dikkatli olmanızda bence fayda vardır diye düşünüyorum. Şimdi, e, korku ve açgözlük endeksi de seksen seviyesine yükseldi. Şimdi son fiyatlamalara bir bakalım isterseniz. Bitcoin'in bu arada total market cap'inle alakalı, e, şöyle bir şey diyebilirim. iki trilyon dolara neredeyse yaklaşmıştı. Şu an, e, bununla ilgili, e, Bitcoin'in altmış bin dolar seviyesini altmış bin beş yüz dolar bandında olduğunu söyleyebilirim. Bu, bu seviyelere hani neredeyse iki senedir, iki seneden de fazla görmüyoruz arkadaşlar. En son iki bin yirmi bir senesinin, yanlış yine hatırlamıyorsam ya Kasım ya Aralık ayında görmüştük biz bu seviyeleri ve üzerinden çok sene geçti. Çok olaylar oldu ve hani piyasa biraz, e, dardaydı. Biraz sıkıntılar yaşadı. Özellikle madencilik tarafı. Özellikle kurumsal şirketlerin hani ellerinde bulundurdukları çok mü-, büyük miktarda bulundurduğu kriptolar olan şirketlerde de çok büyük sorunlar yaşandı. Birçok şirket battı. Birçok şirket iflas etti arkadaşlar ve hapse girenler de oldu. Dolandırıcılık suçuyla da hapse girenler oldu ama şu anda Bitcoin'in bu fiyat olması oldukça pozitif arkadaşlar bizler için ve çoğu insan, e, tekrardan, nasıl biz iki bin yirmi bir senesinde hep söylerler işte yoldaki te-, tezgah satıcısı, seyyar satıcısının işte bile Bitcoin ya da kriptoları konuştuğu bir dönemdeydik o zaman. Sonrasında yok Bitcoin balondu vesaire gibi konuşmalar da yaşandı. Ama tekrardan bu döneme yine evriliyoruz gibi durum da söz konusu arkadaşlar. Borsa İstanbul'udur, işte altınıdır, bilmem nesidir, bunların yine bir kenara bırakılıp yine kriptolara geçiş yapılacağı bir dönem başlıyor arkadaşlar. O nedenle biz de bundan geri kalamayız diye düşünüyorum. Bitcoin altmış bin beş yüz kırk dört dolar seviyesinde ve haftalık bazda on sekiz nokta otuz beşlik bir değer kazanımı söz konusu. Keza Ethereum'da da aynı şekilde haftalık bazda on beş nokta kırk dokuzluk bir değer kazanımıyla birlikte üç bin üç yüz elli altı dolar seviyesinde arkadaşlar. B N B tarafı dört yüz on dördün üzerine çıktı. Haftalık bazda onda da on bir nokta yetmiş sekizlik bir artış söz konusu. Solana yüz on iki seviyesine çıktı ama bu yüz on iki seviyesi Solana açısından hele ki Bitcoin'in bu seviyeye yükselmesiyle beraber Solana biraz daha zayıf kaldı gibi düşünüyorum. Çünkü yüz on iki bandını en azından birkaç hafta öncesinde denemişti Solana tarafı. Ripple tarafı sıfır nokta elli sekiz seviyesinde, yine Ripple'ın da zayıf kaldığını düşünüyorum. Ee, bunun yanı sıra Cardano tarafı sıfır nokta altmış üç bandında, Avalanche'da kırk nokta on üçler fiyatlanmaya başladı. Avalanche'da kırk doları, e, birkaç hafta öncesinde gözlemlemişti ve seyretmişti.
E, Dogecoin sıfır nokta sıfır dokuz seviyesinde, Tron tarafı sıfır nokta on dört bandında, Chainlink'te güzel bir artış var on dokuz nokta otuz sekiz seviyesinde, Polkadot sekiz nokta elli dört dolar bandına yükselmiş oldu. Polygon Matic tarafı bir doların üzerinde fiyatlamasını sürdürüyor. E, Toncoin tarafı haftalık bazda yüzde yirmi beş nokta on beşlik artışla beraber arkadaşlar iki nokta altmış sekiz dolar seviyesinde ama, e, bir saatlik zaman dilimi içerisinde düşüş yaşanıyor arkadaşlar. E, bunun yanı sıra Uniswap'la alakalı bir haber gelişmemiz var. Sonrasında Uniswap'ın da, e, teknik görünümünü de inceliyor olacağız. Uniswap on doların üzerine çıktı arkadaşlar ve haftalık bazda, e, yüzde neredeyse ellinin üzerinde, elli oranında bir artış yaşanıyor. Bayağı heyecanlı bir yayın oldu bizler için. Genel itibariyle zaten güzel yükselen bir kripto para piyasası var. Aptos'ta geçtiğimiz senenin en öne çıkan kripto para birimlerinden bir tanesiydi. Aptos tarafı da hafta, haftalık bazda yüzde otuz bir nokta kırk üçlük bir artış yaşıyor arkadaşlar. Genel itibariyle bol yeşilli bir kripto para piyasası bizlerle beraber diyebiliriz. Şimdi VeChain dedik. Evet, VeChain ile alakalı bir haberimiz var. Bildiğiniz gibi, e, VeChain geçtiğimiz haftalarda da güzel duyurular gerçekleştirdi ve bunun eşliğinde de yükselişler yaşadık. Yeni Web üç platformu We Better D A O, e, ve airdrop'unu duyurdu arkadaşlar. Bu da aslında Bitcoin ile beraber yükselişine de etki etmiş olduğunu söyleyebilirim. E, bu önemli bir proje ve VeChain bununla alakalı yeni bir platform duyurdu. We Better D A O. E, ve bugün resmen açıklandı, duyurusu yapıldı arkadaşlar sosyal medya kanallarında. Birçok merkeziyetsiz uygulamanın birbirleriyle etkileşim halinde olabileceği bir sistem inşa edilmek istiyor ve isteniliyor ve kullanıcıların hareketleri üzerinden airdrop da verilecek, yani ödül sistemi, hediye sistemi de yaratılacak arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. E, iki tane de token olacak bu projenin içerisinde ve bununla ilgili testnetler başlayacak. otuz Haziran günü resmen başlayacak. Yazın bizim için önemli olacak VeChain tarafıyla alakalı. Biraz sonra zaten detaylarına geçiyor olacağız arkadaşlar. Evet, piyasa yükseliyor. Sadece spot tarafıyla alakalı bir yükseliş yaşamıyoruz. Bunun yanı sıra E T F tarafıyla alakalı da çok çok güzel bir, e, olumlu gelişme yaşanıyor diyebiliriz. BlackRock Bitcoin E T F'leri üst üste iki gün bir virgül üç milyar dolarlık rekor hacme ulaştı arkadaşlar. İki gündür zaten biz Bitcoin'de güzel bir fiyatlama görüyoruz ve bunun da eşliğinde geleneksel piyasada işlem yapan yatırımcılar da, e, Bitcoin'e kayıtsız kalamadılar olarak, e, baktım ben buna arkadaşlar. Nasdaq verilerine göre de yaklaşık olarak kırk iki milyon hisse işlemi görmüş ve bu rakam Ocak ayından, yani onaylandığı zamandan bu yana kaydedilen ortalamanın iki kat üzerinde olmuş arkadaşlar. Bunu da es geçmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Sizlere bunu da aktarmak istedim. Bir diğer haber gelişmemizde Ether'e olan talebin Amerikalı yatırımcılar tarafından belirleniyor haberiydi arkadaşlar. CryptoQuant bir e, veri kuruluşu ve Ethereum'a yönelik Coinbase primlerinin geçen hafta normalden daha yüksek olduğunu ve bu durumunda aslında talebin Amerikalı yatırımcıların ve vatandaşların e, yapmış olduğu, yönlendirmiş olduğunu gösterdiğini bildirdi arkadaşlar. Bunu da sizlere aktarmak istedim. E, daha çok Ethereum'la ilgili e, yatırımların Amerika'dan geldiğini de düşünebilirsiniz. E, bu arada son haberimize geçerken şunu da söyleyelim. E, bu aralar web cüzdanı ile alakalı hani çok fazla proje var ve bu cüzdanla ilgili e, projelerini açıklayan şirketler, sistemler ya da projeler e, güzel bir fiyatlama elde ediyor. Güzel bir müşteri hacim topluyorlar arkadaşlar. Uniswap'ta web cüzdan uzantısı başlatıyor haberi var arkadaşlar. Geliştiriciler artık pop-up'ın çıkmayacağını belirtiyor. Bununla alakalı bir haber geçmemiz de var arkadaşlar. Şimdi direkt e, bence hemen olarak zaten e, teknik görünüme geçelim. Bitcoin'de bakalım en fazla hangi seviye görmüş? altı bin, altmış bin sekiz yüz dolar seviyeleri gözlemlendi. Hemen sayfamı yenilemek istiyorum. Evet. Biz bu seviyeleri en son ne zaman görmüşüz? Ona bir bakalım. Bakın ne kadar uzak bir nokta bizim için. Yani evet. iki bin yirmi bir senesinin Kasım ayında, on sekiz Kasım'ında. Evet, on sekiz Kasım tarihinde bu seviyeler gözlemlenmiş. Yani üzerinden çok sene geçmiş. iki buçuk sene kadar bir süre olmuş arkadaşlar. Bu geriye baktığımızda zaten bizim için önemli olan bir direnç noktası var. altmış bir bin dört yüz dolar seviyesi olacaktır. Ve sonrasında aslında bizim için beklentiler altmış beş bin, altmış altı bin ve sonrasında altmış dokuz bin, yetmiş bin dolar seviyeleri olacaktır Bitcoin tarafında arkadaşlar. Peki düşüşlerde, geri çekilmelerde hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor diye bak, bakacaksak eğer, tabii ki altmış bin doların aşağısına gevşemesi kötü olur. Çünkü bu bizim için psikolojik bir destek noktası olarak çalışacaktır. E, ardından elli dokuz bin dört yüz elli dolar seviyesi önemli bir destek noktası, elli sekiz bin üç yüz elli dolar seviyesi önemli bir destek noktası ve elli yedi bin dolar seviyesi önemli bir destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Peki Ethereum'da durumlar nasıl? Hemen bir ona da göz atalım istiyorum. Ethereum'da da şuradan bakalım. üç bin üç yüz altmış dokuz dolar seviyesi gözlemlendi. Onda da en son hangi tarihte bu seviyeleri gördük diye bakacak olursak hemen şuradan göz atalım. Yani yaklaşık olarak iki bin yirmi iki Nisan ayını işaret ediyor arkadaşlar. Bu da zaten e, yanlış hatırlamıyorsam şayet Ethereum'un Yok, hayır, yanlış hatırlıyorum. Hiç söylemiyorum ben bunu. Ee, yükselişlerde bizim yani öncelikle üç bin üç yüzün aşağısına düşmesini beklemeyiz. Ardından yükselişlerde üç bin dört yüzün üzerine çıkarsa şayet üç bin dört yüz seksen sekiz ve sonrası üç bin beş yüz altmış beş dolar seviyeleri bizim için önemli olacaktır. Ve hedef beklentimiz aslında Ethereum tarafında da hani korele bir şekilde dört bin dolar seviyelerine yükselmesi ki all time high seviyesi yaklaşık olarak beş bin dolar seviyesi bildiğiniz gibi. Geriye dönüşlerde de bizim için dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi üç bin iki yüz yetmiş dört dolar bandı ve korele bir şekilde de üç bin dolar seviyesi önemli olacaktır arkadaşlar. Pepe tarafına da bir bakalım. Buradan hemen sayfamızı yenileyelim. Pepe tarafına da baktığımızda onda da çok çok güzel bir yükseliş olduğunu gözlemleyebiliriz. Hatta şuradan bir fiyat aralığına bakalım. Yaklaşık olarak kaç günlük zaman dilimi içerisinde? yirmi, yani iki günlük zaman dilimi içerisinde yüzde yüz altmış üç oranında bir yükselişten bahsediyoruz arkadaşlar. Pepe çok güzel bir fiyatlama gerçekleştirdi. Çıktığı günden itibaren ki zaten ne zaman çıkmış burada görüyoruz. beş Mayıs tarihinde e, piyasaya sürülmüş arkadaşlar. En yüksek seviyesine çok yakın bir şekilde seyrettiğini görebilirsiniz buradan. Bizim için hedef nokta burada gördüğünüz sıfırları okumayacağım. dört yüz otuz dokuz dolar seviyesi ve ardına bir sonraki direnç noktamızda üç yüz seksen altı dolar seviyesi olacaktır. Geriye dönüşlerde iki yüz doksan dokuz üç yüz seviyesine dikkat edilmesi önemli olarak görüyorum arkadaşlar. Bir de Uniswap'a bakalım isterseniz. Uniswap tarafında da yine buradaki aşağıları baz almayalım. Yani yaklaşık beş günlük zaman dilimi içerisinde Uniswap tarafında da çok çok güzel bir fiyatlama gerçekleşti. Şu anda on doların üzerinde seyrediyor. on doların aşağısını kırması bizim için negatif olacaktır. E, ve hatta bizim için önemli destek noktalarından bir tanesi on nokta on seviyesi olacaktır. Geriye dönüşlerde de hemen bakalım geriye. dokuz nokta elli altmış bandı da önemli destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir arkadaşlar. Bir de VeChain'e bakalım. Son olarak VeChain tarafında da burada gördüğünüz gibi yirmi sekiz Şubat tarihinde, yani bugün gün içerisinde sabah saatlerinde, e, sıfır nokta sıfır elli beş seviyeleri gözlemlendi. Burada olan direnç noktasının üzerine bir iğne atıldı, spike atıldı ya, daha doğrusu. Ama geriye çekilme yaşandı tabii ki. Önemli olan bizim için sıfır nokta sıfır kırk dokuz seviyesinin aşağısına geçmemesi. Geçerse sıfır kırk dört önemli olarak çalışacaktır destek noktası. Tam tersi bir yönde buranın üzerinde kalması şart arkadaşlar, yükselişlerin devam edebilmesi için diyebiliriz. Evet, bugünlük bizler için bu kadardı arkadaşlar. Cuma günü haftanın son işlem gününde görüşebilmek dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.